Düzce'nin sanayisini besleyen Gümüşova ilçesi gün geçtikçe gelişmeye devam ediyor. 31 Mart 2024 tarihinde görev başına geçen Kenan Sübekci, ilçenin kalkınmasında hazırlıklara tam gaz devam ediyor. Bu doğrultuda ilçede Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından yapılacak olan 190 adet konut ve 8 adet dükkan projesinin Yongalık Köyü etabının zemin hafriyat işlerine başladı. İlçenin konut ihtiyacını karşılamaya yönelik çalışmalara hız veren Sübekci, proje kapsamında Yeni Mahalle ve Yongalık Köyü'nde yapılacak olan konutların geldiği son duruma yönelik yaptığı bilgilendirmede, hak sahiplerinin daha önce yapılan başvurular ve kurallar neticesinde belli olduğunu anımsattı. Sübekci, projeden hak sahibi olan ancak ilerleyen süreçlerde feragat edenler olduğu takdirde TOKİ tarafından tekrar satış süreci gerçekleştirileceğini de belirtti. Öte yandan Gümüşova Belediye Başkanı Kenan Sübekci, daha önce Öncü Haber mikrofona yaptığı açıklamada konuya duyduğu hassasiyeti şu şekilde dile getirmişti. İlçemizdeki en büyük sorunlardan biri konut problemi. Gümüşova Belediyesi'nin öncülüğünde bu sorunu da gidereceğiz demişti.